Nevruz. Nevruz Bayramı ya da kısaca Nevruz, dünya çapında çeşitli halklar tarafından kutlanılan yeni yıl ya da doğanın doğuşu bahar bayramı. Nevruz Bayramı'na 4 hafta kala her salı günleri özel günler olur ki bunlara çarşamba denir. Yazılı olarak ilk kez 2. yüzyılda Pers kaynaklarında geçen Nevruz, İran Bahai takvimlerine göre yılın ilk günü temsil eder. Günümüz İran'ında her ne kadar İslami bir köken olmasa da bir şenlik olarak kutlanılır. Bazı topluluklar bu bayramı 21 Mart'ta kutlarken diğerleri Kuzey Yarımküre'de ilkbaharın başlamasını temsilen 22 veya 23 Mart'ta kutlar. Aynı zamanda Zerdüştlük hem de Bahailer için de kutsal gündür ve tatil olarak kutlanılır. Kürtlerde Nevruz Bayramı'nın Kürt ve İran mitolojisindeki Demirci Kawa efsanesinden dayandığına inanılır. Anadolu ve Orta Asya halklarında Göktürklerin Ergenekon'dan çıkışını anlamıyla baharın gelişi olarak kutlanır. 2010'da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 3000 yılından beri kutlanan olan İran kökenli bu şenliği Dünya Nevruz Bayramı ilan etmiştir. 28 Eylül 2 Ekim 2009 arasında Abu Dabi'de hükümetler arası toplanılan Birleşmiş Milletler Manevi Kültür Mirası Koruma Kurulu Nevruz'u Dünya Manevi Kültür Listesi'ne eklemiştir. 2010'dan sonra başlayarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 21 Mart'ta Dünya Nevruz Bayramı olarak kabul etmektedir.